Bakıyor. Hadi bir tane daha mı?
Oy şu kedinin güzelliğine bakın. Ne kadar tatlısın sen. Sen Mehmet Akif'in yanına mı geldin? Ha? Mehmet Akif'in kardan adamına yardım mı edeceksin? Biz Mehmet Akif'e kardan adam yaptık çocuklar.
Ay, burada da burada karşı.
Sen ona yemek mi hazırlıyorsun? Aferin sana.
Her şey
Hepsini yesin.
Kaka yapıyor.
<laughs> Pisi pisi gel gel gel. Bak Mehmet Akif sana mama hazırlıyor. Bak Mehmet Akif sana mama hazırlıyor. Sen gelmeyeceksin mi? Ama bu kedinin gözleri çok güzelmiş. Sapsarı.
Mavi kalında.
Evet.
Mavi kalında.
Mehmet Akif kardan adamın bitti mi? Yaptık değil mi? Arkadaşlarına kardan adamını gösterelim mi?
Hı hı.
Nerede bakalım?
Bak.
Kedicik gel bak Mehmet Akif sana mama yaptı. Hadi sen de mamanı ye. Biz Mehmet Akif'in kardan adamına bakacağız. Hadi gel bakalım.
Bu kaçar demek.
Hadi bizi bu kardan adamına götürsene.
Tamam.
Aa ben gördüm. Çok güzel bir tane kardan adam yapmış.
Anne anne.
Küçücük bir tane olmuş. Hadi git bakalım yanına. Hadi göster bana.
Anne
Ay ne kadar güzel olmuş bu kardan adam çocuklar.
Anne anne ata.
Bakın.
Ata.
Hayır hayır ona niye kar topu atıyorsun? O senin arkadaşın oldu. Değil mi?
Yakalayı da var.
Yanına otursana. Bir yanına otursana bak küçücük. Şimdi bana bak anneciğim.
Hayır.
Ay, bak bak şuna bak. Şunun şey üstündekine bakar mısın? Bunu sen mi koydun? Bak bu ne kadar güzel olmuş. Sanki bu kardan adam düğüne mi gidiyor? Düğüne mi gönderiyorsun sen onu? Ne kadar güzel. Ne kadar tatlı bir kardan adam olmuş. Küçücük olmuş ama. Biz daha sonra Mehmet Akif'e kocaman bir kardan adam yapacağız çocuklar. Mehmet Akif kediyi merak etti. Kediyi mi merak ettin?
Bu yemiyor.
Yemiyor mu?
Hı.
Gidip bakalım. Gidelim bakalım. Küçük kedi sen yememişsin mamanı. Neden acıkmadın mı sen? Aa, bizden kaçtı. Kaçma kaçma. Mehmet Akif çağırsana onu.
Gel gel.
Pisi pisi gel. Pisi pisi gel.
Saklandı.
Nereye saklanmış? Git bulsana.
Bu da saklanmış.
Git bak göster bana, bir göstersene, bir bulsana.
Abi şaştı.
Kaçıyor. Kaçıyor, koş yakalayalım.
Ama gitti. Kedi gitti Mehmet Akif. Hadi arkadaşlarına bay bay yap oğlum. Kardan adamımızı da gösterdik değil mi?
Baba. Baba.
Görüşmek üzere. Herkes e, Mehmet Akif gibi güzel kardan adam yapsın bu kış. Çok güzel olsun herkes için. Mehmet Akif'in kardan adamı şu an çok mutlu. Bakın çocuklar. Bakın çok güzel ama. Kardan adam hadi bay bay görüşürüz.
Gidiyor.